Merhaba arkadaşlar, Küçük Eller Büyük İşler kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Yepyeni bir kış hazırlık videosuyla karşınızdayım. Tarifi aşağıdaki AÇIKLAMA kısmına bıraktım. Çok vaktinizi almadan tarifine geçelim. Ben domateslerimi güzelce yıkadım ve şimdi soyma aşamasına geçeceğim. Bursa domatesi kullandım ben. Benim domateslerimin hepsi bu kadar değil, daha fazla kullandım ama videoda hepsini gösteremedim. Ben yaklaşık iki kasa domates yaptım arkadaşlar. Bunu yaparken annem bana yardımcı oldu. Poşetlere katıp dolaba katarsanız kışın her yemekte kullanabilirsiniz. Etli yemeğinizde, tavanızda, makarnanızda, her türlü yemekte kullanabilirsiniz. Poşetteki de çok lezzetli oluyor. İlerleyen videolarda size kavanozda nasıl muhafaza edilir onu da göstereceğim. Arkadaşlar domateslerimi kalın soyduğuma bakmayın. Onların kabuklarını da değerlendireceğim. Salça yapacağım. Şimdi de domateslerimizi doğrayalım. Ben bu şekilde doğradım. Eğer melemenlik yapmak istiyorsanız küçük küçük doğrayabilirsiniz ve içine biber de katabilirsiniz. Arkadaşlar mevsimlerden şu an yaz ve domatesin en lezzetli olduğu dönem. Kışın bir yemekte yaptığınızda misafiriniz hemen o lezzeti fark ediyor. Bütün domateslerimizi aynı şekilde doğrayalım. Bütün domateslerimi doğradım, hazırladım. Şimdi bir tencereye alıyorum ve kaynatıyorum domateslerimi. Domatesimizi kaynatalım. Biraz fokurdadıktan sonra beş dakika daha kaynatalım. Arkadaşlar yemeğinize ne kadar tuz atıyorsanız onun yarısını atın. Çünkü yemeğinizi pişirdiğiniz zaman devamını eklersiniz. Arkadaşlar kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yemeğim kaynamaya başladı. Kaynadıktan bir beş dakika sonra geniş bir sofraya alalım ve soğumasını bekleyelim. İyice soğuduktan sonra istediğimiz ölçüde poşetlere katabiliriz. Sıcakken katmayın. Eğer sıcakken katarsanız yemeğinizin tadı bozulur. Arkadaşlar ben yemeklik ayırdım kendime göre. Siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yemeğimizin iyice soğuduğuna çok özen gösterelim. Yoksa yemeğimiz kokar. Domatesimizin suyunu, domatesini, her şeyini eşit bir şekilde katmaya özen gösterelim. Poşetin havasını aldıktan sonra sıkıca bağlayalım. Arkadaşlar bağladıktan sonra dondurucunuza alın. Fazla bekletmeyin yemeğinizi dışarıda. Arkadaşlar ben bu tarifi denedikten sonra kışın domates almıyorum. Sebebi ise alsam bile istediğim tadı alamıyorum. Hep hormonlu olduğu için tadı hiç güzel olmuyor.
Bugünlük videomun sonuna geldik. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bazılarınız abone oluyor, bildirim zilini açmayı unutuyor. Lütfen bildirim zilini açın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.